iki yüz elli gram mantar, temizlenmiş mantar, temizledim ben. Mantar kararmaması için beyaz kalması önemli. Hemen çekirdeğiyle birlikte, fark etmez, çekirdeği ayıklamanız gerekmez. Yarım limon kabuğunu içine atıyoruz. Birebir yaparsanız müthiş bir mantar mezesi yiyeceksiniz. Bir de mantarı böyle deneyin. Ve hemen hiç su koymadan ocağın üstüne koyuyorum. Kapağını kapatıyorum ve mantarın suyunu verip çekmesini bekliyoruz. Bakın burası önemli. beş dakika sonra, hatta üç beş dakika sonra suyunu görüyor musunuz? Nasıl sulandı? Kendi suyunda pişecek. Hiç su koymuyoruz. Burası önemli. Bu detayı kaçırmayın. Su hiç koymuyoruz. Yeşil olacak. Mantarın rengi yeşile dönecek. Yeşile dönerse doğru yoldasınız. Tekrar kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Bütün yapmanız gereken bu. Su koymuyorsunuz. Kendi suyunda on on beş dakika pişiyor. Lezzet her zaman ufak detaylarda saklı. Unutmayın. on iki on üç dakika oldu. Bakın zaten suyunu çekmiş. Mantarlar yemyeşil. Farkında mısınız? Bakın suyunu çekmiş. Hatta biraz fazla bu tarafı suyunu çektirmişiz muhabbete dalınca. Bakın şunlar biraz fazla pişmiş, görüyor musunuz? Siz böyle yapmayın. Biraz daha önce almaya çalışın. Bakın aynı bunun gibi olsun. Mantarlar yemyeşil. Neyse, lafı uzatmadan hemen alalım. Daha çok pişmesin. üç tane büyük sarımsak. Akşama bir fanteziniz yoksa ya da bir planınız yoksa, biriyle görüşmeyeceksiniz. İstediğiniz kadar sarımsak kullanabilirsiniz. Şöyle dört yemek kaşığı süzme yoğurt. Çok az şöyle bir karabiber. bir çay kaşığı tuz. Burada yoğurdu biraz sıvılaştırmak lazım. O yüzden şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı. Hemen yoğurdun kıvamını ayarla. Şöyle alalım. Bu arada mantarlar soğudu. İstediğiniz gibi, nasıl isterseniz. İsterseniz böyle uzun uzun, İsterseniz böyle yanlamasına. Bu da kendi içinde çok iddialı bir meze. Ya bunların tadına bakmadan ne demek istediğimi anlayamazsınız. Hemen şöyle bir karıştır. Şimdi bu zeytinyağı gözüme az geldi. Bir yemek kaşığı daha koyuyorum. Çünkü yoğurdun çok koyu olmaması gerekiyor. Dereotum kalmamış. Siz normal taze dereotu kullanın varsa, yoksa ben benim gibi kurutulmuş dereotu da kullanabilirsiniz. Böyle evde bulunduruyorum. Böyle durumlarda hayat kurtarıyor. Tamamen isteğe bağlı. Biraz kırmızı pul biber ve karıştır. Tabağımızı alalım. Maç da başlamak üzere. Çile çekmeye gideceğiz. Hemen şunun bir tadına bakalım. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Sarımsaklı yoğurtlu mantardan.